Aydan. Hı. Yağmur niye gelmiyor sen biliyor musun?
Ya e... neyse boş ver, bir şey yok.
Ya ne oldu ya?
Bak sana bir şey söyleyeceğim ama aramızda kalacak.
Hmm, gizemli şeyler çok merak ettim. Söyle hadi.
Benden duymadın ama. Tabii söz mü?
Söz. Ya söyle hadi, çatlatma hadi hadi.
Yağmur artık burada çalışmak istemiyormuş. Hı?
Ya.
Üniversiteden bir arkadaşıyla ortak bir klinik açmak istiyorlarmış.
Aa. E, ama buraya ilk geldiğinde çok mutluydu.
Öyleydi ama artık ne olduysa bilmiyorum.
Ne oldu ki acaba? Ay çok merak ettim.
Vallahi bence görünürde bir şey yok. Ama şimdi bu arkadaşı Yağmur'u birlikte klinik açmaya ikna edebildiğine göre demek ki Yağmur'un çok güvendiği biri. Hatta belki onun için özel biri belki. Yoksa insan bu gül gibi iş yerini bırakıp niye gitsin? Ha, babasının kliniği burası. Niye başka yerde çalışacak?
Tabii canım. Yani babasının yerini bıraktığına göre dediğin gibi olmalı.
Hı hı.
Belki de erkek arkadaşıyla açacaklardır. Olamaz mı?
Nasıl aklına geldi? Olabilir tabii. Neden olmasın yani? Çok iyi düşündün.
Ee, gözden kaçan ayrıntılara bakıyorum.
Abi Allah aşkına bırak şu büyüteci ya. Polisler yapması gereken her şeyi yaptı zaten.
Ya ama batırdınız her yeri.
Yenge, parmak izlerini bu özel tozla yakalayacağım.
Anne, baba çabuk gelin. Ay bu çocuğun da derdi bitmiyor Aslı ya.
Ergen çocuk Mehmet Ali, sen de alttan al biraz.
Hulusi abi ne batırdın ortalığı, üstün başın her şey battı abi. Sen de çık abi artık, hadi çık abi hadi.
Bulacağım, bulacağım.
Teşekkürler Çilemciğim.
Afiyet olsun.
Çilem, e, Yağmur Hanım geldi mi? Ben sabah <laughs> görmedim de.
Ee, gelmedi Emre Bey, zaten artık gelmeyecekmiş.
Nasıl yani? Kim söyledi?
Söyleyemem, aramızda kalacağına söz verdim.
Tamam, ben de söz veriyorum aramızda kalacağını. Söyle. Nasıl gelmiyormuş Yağmur Hanım?
Yağmur Hanım klinikten ayrılıyormuş.
Klinikten ayrılıyormuş. <laughs> Nasıl yani? Bunu nasıl klinikten <laughs> ayrılıyormuş?
Üniversiteden bir arkadaşıyla ortak yer açacakmış. Kliniği sevgilisiyle açacak diye düşünüyoruz biz.
Siz kimsiniz?
Söyleyemem canım. Ya öyle her şeyi söyleyemem. Emre Bey, ben aldığım sırlara, verdiğim sözlere sadık birisiyim. Bunu bilmiyor musunuz siz?
Sevgilisi mi dedin sen de mi?
Yani biz öyle düşünüyoruz.
Yok canım yani. Sevgilisi değil de arkadaşı falandır o. Arkadaşıdır ya.
Bilemem. Yani burada çalışmak için çok hevesli olan kız birdenbire niye burayı bırakıp gitmek istesin? Tabii ki daha sıcak bir çalışma ortamı için.
Burada çalışmayı da benim için istemişti.